Benim hocamdan herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Hande Hoca. Birinci üniteyle başlamıştık. Kelimelerimize şöyle bir bakmıştık. Şimdi dil bilgisi konularıyla devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu ünitede e, öneri vermeyi, birine bir davette bulunmayı öğreneceğiz. Biz bunları zaten daha önceden görmüştük. beşinci sınıftan beri aslına bakarsanız ara ara görüyoruz ama belki unutmuşuzdur. Bunu tekrar edelim. Şimdi en çok kullandığımız öneri cümlelerinden bir tanesi, öneri kalıplarından birisi would you like? Would you like ister misin demek. Yani would you like'tan sonra ben ne getirirsem bunu ister misin diye karşı tarafa sormuş oluyorum. Burada mesela ne sormuş? Would you like some orange juice? Biraz portakal suyu ister misin diye soruyor. Şimdi burada ben portakal suyu ister misin değil de portakal suyu içmek ister misin diye de sorabilirim karşımdaki kişiye. Bunun için de ne yapmam gerekiyor? Would you like'tan sonra bir to getirip fiilimi eklemem yeterli. Would you like to drink some orange juice? Biraz portakal suyu içmek ister misin? Şeklinde bunu fiil ekleyerek de yapabilirim bu cümleyi. Eğer e, cevap vermek istersem de yes I would, yes please falan gibi cevaplar verebiliriz. Bunlara zaten birazdan bakacağız birlikte. Bir başka kullanılan öneri cümlemiz why don't we? Neden şöyle şöyle yapmıyoruz diye karşımdaki kişiye bir öneride bulunuyorum. Bir öneriyle gidiyorum. Why don't we have a slumber party at my place? Neden benim evimde bir pijama partisi vermiyoruz biz diyorum. Bunu aynı şekilde why don't you diye de söyleyebilirim. Sen neden onu aramıyorsun? Why don't you call him? Neden onu aramıyorsun diye de söyleyebilirim. Şimdi shall we diye bir kalıbımız vardı bir de. Shall we'nin anlamı mi mı? Cümleye mi mı anlamı veriyor. Shall we eat out? Dışarıda yiyelim mi diye soruyorum. Burada shall we yerine shall I da kullanabilirim. Shall I help you? Sana yardım edeyim mi diye de sorabilirim. Başka öznelerle kullanmıyoruz shall'i. Peki let's çok tanıdık geliyordur eminim. Let's'i çünkü çok öğrendik önceden de. Hadi demektir let's, hadi. Hemen peşine ne getirirsem hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım demiş oluyorum. Mesela let's organize a school picnic. Hadi bir okul pikniği organize edelim şeklinde söyleyebilirim. How about ve what about var. Diğerlerinden bir tek farkı var how about ve what about'un. İkisi kardeş, anlam olarak aynı, ne dersin demek. Bir şey bir şey yapmaya ne dersin? Farkı ne diğerlerinden? How about ve what about'tan sonra gelen fiillere bir ing takısı ekliyorum. Tek fark bu. Bu da bir öneri cümlesi.
Şimdi karşımdaki kişiye bir öneride bulunacağım ama önce bir bakalım müsait miymiş, değil miymiş, işi var mıymış, bir onu öğrenmek istiyorum. Nasıl sorarım bunu peki? Ne sorarak karşımdakine bilmem hangi gün müsait misin derim, ona bakalım birlikte. Mesela şöyle sorabilirim. Are you busy on Sunday? Pazar günü meşgul müsün diye sorabilirim karşımdakine. Veya Are you doing anything on Sunday? Pazar günü bir şey yapıyor musun diye sorabilirim. Ya da ne yapıyorsun? What are you doing on Sunday diye sorabilirim. Pazar günü ne yapıyorsun? Ya da şöyle de sorabilirim. Do you have any plans on Sunday? Pazar gününe herhangi bir hiç planın var mı diye sorabilirim. Ya da biri bana bunu sorabilir. Nasıl cevaplar alabilirim ya da nasıl cevaplar verebilirim bu sorulara? No, not at all. Yok, hiçbir işim yok. Gayet müsaitim de diyebilirim. Nothing special, yani özel bir şey yapmıyorum da diyebilirim. Yes, I'm going to visit my grandparents. Evet, yapacak bir işim var. Büyük annemi, büyük babamı ziyaret edeceğim şeklinde de cevap verebiliriz. Şimdi birine bir şey önerdim. Ee, ya da biri bana bir şey önerdi. Hadi şunu yapalım diye bir teklifle geldi. Ben bu teklifi kabul de edebilirim. Accept edebilirim. Refuse de edebilirim. Reddedebilirim. Ya da reddederim ve bir mazeretim vardır. Bir bahanem, bir yapamama sebebim vardır. Onu bildiririm. O cümlelere bakalım hızlıca. Şimdi burada bilmemiz gereken şey şu. Accepting cümleleri her zaman yes, great, cool, tabii ki oradayım şeklinde başlamayabilir. Şöyle de başlayabilir. I can't diye de başlayabilir. Olumsuz başlıyor ama bir kabul etme cümlesi. Acaba neden? Devamını mutlaka okumamız gerekiyor. Şimdi İngilizce'de şöyle bir sıkıntı var. Buraya minik bir parantez açacağım. Kitapçığın sonunda kaldığı için İngilizce, öğrencilerin İngilizce çok fazla vakti kalmıyor. Böyle harala gürele hızlı hızlı yapmaya çalışıyorlar İngilizceyi. Cümlenin başına bakıyor, I can't'i gördüğü zaman onun bir accept cümlesi olabileceğini o anda bir böyle e, fark edemeyebiliyor öğrenci, onu geçiyor mesela. Bunu yapmayın. Cümleleri sonuna kadar okuyun lütfen. E, cümleleri sonuna kadar okumazsak böyle basit soruları kaçırabiliriz. I can't, neyi yapamam? Refuse, reddedemem this offer. Bu teklifi reddedemem. Ne yaparım? Kabul ederim yani. Kabul ediyorum teklifini. Ya da mesela why not demiş. Not, aa, olumsuz bir şey. Red mi etti ki beni acaba şimdi? Hayır, neden olmasın demek why not. Tamam mı? Aynı şekilde refuse da reddetmek demek normalde ama no, I'm sorry, I can't falan her zaman böyle başlayacak diye de bir kaide yok. Şöyle de başlayabilir. Sounds great, sounds good. Kulağa iyi geliyor, güzel geliyor. Oley, kabul et diye hemen sevinmeyelim. Devamına bakalım. Yani kulağa hoş geliyor ama I can't make it, yapamam, gelemem, kusura bakma. Ya da böyle unfortunately, maalesef diye başlayabilir.
Excuse dediği zaman da bir diyorum ya işte bir mazeret var. Yani kabul etmedi ama bir sebebi varmış demek ki. Mesela my cousins are coming on Sunday. Yani sen beni e, sinemaya çağırdın ama benim kuzenlerim geliyor pazar günü. Ya da ödevimi bitirmem gerekiyor. Ya da aşırı meşgulüm, gelemem, kusura bakma. Ya da benim annem babam bana izin vermiyor gibi e, mazeretlerle karşımızdakine gidememe sebebimizi bildirebiliriz. Şimdi bu konuyla ilgili bir iki tane alıştırma yapalım. E, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Mesela bu cümlelerden hangisi kabul etme, hangisi reddetme cümlesi, ona bakalım birlikte. Well, yani I'm busy then. Then dediği şey o zaman demek. Hangi zaman biliyor musunuz? Mesela beni pazar günü çağırmış ya sinemaya, pazar günü. Yani o zaman ben meşgulüm. Red mi etti beni? Bir bakalım devamına, red mi etmiş? But I can't refuse this offer. Ama bu teklifi reddedemem. Demek ki kabul etmiş. Şimdi çok fazla kelime bilgisi olmayan arkadaşlarımız da olabilir tabii ki. Ayıplamıyoruz ama bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Burada böyle no'yu görünce o burada no demiş, demek ki beni reddetti diye bu şıkka atlamasınlar. Yani bunun bir olumsuz cümle olduğunu bence düşünmesinler. Bir bakalım ne demek istiyor. I have nothing better to do. Yapacak daha iyi bir şeyim yok. Senin bana önerdiğinden daha iyi yapacak bir şeyim yok. O yüzden senin davetini ben kabul ediyorum demek istiyor burada aslında. I'd love to. Buradaki I'd bu arada I would kelime grubunun daha havalı söyleme, daha karizmatik bir şekilde söyleme çeşidi. I'd love to, çok isterdim ama I'm busy then. O zaman ben meşgulüm. Yani seni kabul edemiyorum demek. That would be great. Harika olur. Do. Ama I must be at home then. Ama ben o zaman evde olmalıyım. O yüzden seni reddetmek durumundayım. I'm busy on Saturday. Cumartesi günü meşgulüm, but I can't refuse that. Ama bunu reddedemem. Yani ne yaparım? Kabul ederim. Olumsuz gibi başlayıp olumlu biten, olumlu gibi başlayıp olumsuz biten cevaplara dikkat edelim. Biz bu tarz cümlelere çeldirici cümleler diyoruz. Birinci ünitenin diğer konusuyla bir başka videoda karşınızda olacağız. Görüşürüz.